İyi yetişiyorsun. Peki bazen böyle şuraya şöyle oturup da of yeter artık dayanamıyorum ya da ne bileyim yoruldum öldüm.
Yapmıyorum ama Kadir Bey eğer yaptığım yeri böyle hemen kirletirlerse de artık sitem ediyorum yani.
Çocuklar azıyor mu?
Ya çocuklarımı da gerçekten dizaynlı bir şekilde alıştırdığım için onlar da sistemi biliyorlar.
Bak çocukları da sistematik yetiştirmiş.
Evet, ciddi söylüyorum. Hani böyle elde bir şey yemekmiş gidip orada burada
Mesela Songül dedi ki ben dedi çocuğumu dedi rahat bırakıyorum. Elinde ekmek, reçel ekmek böyle ısıra ısıra geziyor.
yaptırmam Kadir Bey. Ondan sonra ben ne yaparım biliyor musunuz?
<laughs> Heh.
Böyle oynarım. Ben de onlarla beraber oynarım.
Dur gel şöyle gel.
Yapamam.
Gel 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 gel. Şimdi orayı tekrar toplayacağız. Mesela şöyle söyleyeyim. Songül de şey dedi. Hani çocuğum dedi bir yeri merak ediyorsa dedi engel olmuyorum. Götürüyorum orayı dağıtıyor dağıtıyor döküyor. Ondan sonra zaten cayıyor dedi. Eğer engel olursam daha çok yapmaya çalışıyor. Mesela bu nasıl bir mantık sana göre?
O biraz rahat, yani yapı olarak da rahat bir bayan. Ben öyle değilim. Ben zaten pimpirikli bir bayanım biraz. Ama çocuklarımı sıktığım anlamına gelmiyor. Bırakıyorum, oyuncaklarıyla oynuyorlar, döküyorlar, saçıyorlar. Ama onu sen toplayacaksın. O senin görevin. Onu toplayacaksın.
He, sen arka toplamıyorsun, ona toplattırıyorsun.
Topluyorum. Ben de topluyorum. Onu eğitiyorum.
Hayır hayır yani önce ona gösteriyorsun.
Heh.
Burayı döktün, sen toplayacaksın.
Aynen. Mesela baktım ağlıyor ediyorsa sıkıştırmıyorum. Ben de beraber. Hadi beraber toplayalım o zaman.
Güzel bir eğitim yöntemi.
Topluyoruz. Ondan sonra bakıyorum bir iki ondan sonra kendi yapıyor. Oğlumu da aynı şekilde yetiştiriyorum. Erkek kız diye. Yani kızlarıma falan değil, hayır.
Ayırt etmiyorsun. Ekmek arası ellerine verip gezindiriyor musun peki?
Oğlum da her şeye yardım eder bana böyle.
Ekmek arası falan veriyor musun yani?
Hayır Kadir Bey, otururlar masada düzenli adap var yani sofra adabı var.
Güzel bir yetiştirme tarzı yapmışsın. Sen de bu şekilde rahat etmişsin. Eğer öyle azan, kuduran, laf dinlemeyen, sürekli ağlayan, hırçın olan çocuklarla uğraşmak da zor.
Yok. Özellikle en küçük çok daha mülayim böyle şey.
Sen ne diyorsun bu konuya?
Ben kaynanasının hikayesini merak ediyorum Kadir.
O taktı o kaynanaya.
Dış ses bey taktı, evet.
Yani şey ilk zaman eşi, kayınvalidenle kayınpederin niye ayrılmış?
Geçinememişler galiba, şiddetli geçimsizlik falan. Ondan sonra herhalde babaannesi git falan ya da babası mı artık doğar doğmaz çocuğumuzu getireceksiniz demişler.
O zaman kayınvaliden hamileyken ayrılıp gitmiş.
Zaten evet.
Ha.
Ayrılıyorlar ve hemen evlenmiş babası. Yani eşim doğmadan tekrar evlenmiş.
Daha eş doğumu beklemeden evlenmiş.
Hayır, evet.
Daha oradan çocuğu niye geri istemişler?
Ya bizim çocuğumuz hani.
Ha oğlan bize ait, bizim soyumuz diye.
Ha, çok sahip çıkıyormuş gibi aynen.
Sonra aldılar annesinden.
Almışlar babaannesi.
Peki annesi acaba rızayla verdi mi acaba hani?
Vallahi bilmiyorum Kadir Bey, şimdi hani bir laf vardır, şey yapmak istemiyorum, ben de üzülüyorum bu konulara zaten ama çok ağlamış yani, çok şey yapmış, emzirememiş bile yani.
Yazık ama bir anne.
Affedersiniz yani doğmuş, doğar doğmaz götürüp bırakılmış.
Oo, daha anne sütünü ağzına vurmadan.
O benim içim sızlıyor, evet.
Peki babaannesi bakmış dedin eşine.
Evet, rahmetli o büyütmüş bakmış işte.
Peki hiç öz annesini arayıp gitmiş mi? Yani gitmek istemiş mi? Sonuçta kadından zorla almışlar çünkü.
İstememiş çünkü hiç hani o da yani görmek istememiş demek ki gelmemiş falan. Ya tanıdığımda diyor ben çok kocamandım diyor, hani 10 yaşını geçmiştim ya, bu senin annen dediler diyor mesela.
Bu senin annen.
O da bir sıcaklık bağı olamadı.
Şok. Yani o şekilde ne o istemiş ne de o gitmiş zaten bu şekilde. İstememiş bilmiyorum.
Yazık olmuş. Yani o da anne sevgisi görmeden büyümüş. Babaannesi evet güzel büyütmüş ama bir anne sevgisinin yerine hiçbir şeyi tutmaz onun eksikliğini.
Aynen yok. Kadir Bey aynen hiçbir eksiğin yeri dolmaz. Anne ayrı, baba ayrı. Aile, yuva farklı. Bilmiyorum yani bu işin de.
Siz nasıl tanıştınız? Nerede evlendiniz siz mesela?
Biz nasıl tanıştık?
Görücü usulü mü, severek mi?
Şimdi eşim İstanbul'da zaten çocukluğundan beri yaşıyor. Kardeşi eşimin yanında kalmaya geliyor. Yani burada baklavacı çalışıyorlar, baklava ustası.
Evet.
Ondan sonra memlekete geliyorlar. İlla gidelim babamlarla barıştırayım seni falan yapmış kardeşi. Geliyorlar, orada beni görüyor. Beni beğenmiş. Geri işte isteme falan oldu. Öyle. Yani biz nişanlıyken babasıyla geri koptular.
Güzel bir tanışma hikayesi. Tamam, eşinle babası niye tekrar küstüler?
Ya para mevzusu ya. Para mevzusu. Hep beklenti. Hani bir aile sevgisi vermiş gibi hep bir beklenti. Eşimi zengin sanıyorlar Kadir Bey.
Hayır, kim neyi bekliyor onu anlamadım. Kayınpederin mi eşinden para bekliyor?
O taraf işte artık kayınpederim mi, karısı mı artık şey yapıyordur.
Ama evlenecek olan zaten senin eşin.
Her kimi ne yapıyordur.
Ondan neyin parasını bekliyor? Halbuki bir baba olarak düğün onun hani masrafları falan üstüne.
Ya Kadir Bey işte eşimden mesela para istiyormuş, gelin görmeye gideceğiz falan filan. Eşim gönderiyormuş mesela. Ya açık söyleyeyim yani şimdi bana mesela gelse eşim gönderdi artık bir iki bir iki parayı da söyledi, para miktarını. Ne geliyor? Ben de dedim ki getiriyorlarsa şudur, ne kadar budur. Dedi ya ben dedi hani her seferinde beni sıkıştırıyor bu kadar. Bir de yokmuş yani hani iş yerine zorla alıyorum ben yüz göz oluyorum artık dedi yani. Madem böyleyse dedi.
Ha, senin işini göreceğiz, dünürçülüğe gideceğiz, işte kız çeyizi, tepsisi diye eşinden mesela 10 bin alıyorsa sana 3 bin harcıyorlar.
Gideceğiz, gelin görmeye gideceğiz, para gönder.
Gerisi, ha anladım, fazla alıp az harcıyorlar, adamdan para...
Yani aynen. Yeri gelip belki harcamıyorlar bile bilmiyorum işte.
Aa. Halbuki üstüne eşine destek olmaları lazım.
Hayır Kadir Bey yemin ediyorum kuruş destek yok. Tam tersi dediğim gibi. Sonra herhalde bilmiyorum kardeşim artık kim söylemişse de artık işte parayı Sibel'e gönderecek falan, eşyaları Sibel alıyor falan muhabbete dönmüş ben.
Bu sefer ortada gelin döndü.
Aynen ondan sonra ben eşimi yiyormuşum yani nişanlım oluyor ya eşim derken öyle oldu, niye yiyeyim?
Gelin daha gelmeden para yiyor.
Aynen yani gayet de ben ona fazlasıyla destek oluyorum yani bilmiyorum.
E sonra nişanı kim attı peki?
Atmadı.
Nişan atar gibi oldular ama.
Onlar kendince attılar, nişan atılmadı.
Kayınpederinle kayınvaliden mi?
Onlar altını aldılar, kalitelerini gösterdiler Kadir Bey yani.
Senden altını geri mi istediler?
Aldılar evet.
Nişanda taktıkları altını geri aldılar.
Altın derken aman aman altın takmadılar Kadir Bey.
Ama nişan eşi...
Bir set diyorlar hani hafif bir setti.
Tamam, evet.
Gayet uygun o zamanın yani gayet uygun bir setiydi.
Peki bir şey diyeceğim. Eşin nişanı atmamış. Kayınpederle kaynana nasıl gelip altınları geri istiyorlar? Onu anlamadım.
Kadir Bey hani o şekilde eşime diretiyor işte altınları alacağız işte atılacak nişan.
Çünkü para sana geldi. Neden bizde değil de ona para gidiyor?
Ay bir de para gelmedi daha bana. Eşim bana dedi ki yani hani o zaman nişanlım ama şu anda eşim. İşte perdeleri göndereyim mesela sen al git kafana göre zaten biz yaşamayacak mıyız? Evet ya benden o güveni aldı.
Anladım.
Anlatın. Heh.
Onlar da hazmedemediler.
İşte
Sen bize nasıl basıp geçtin diye o zaman nişan atılacak.
halıydı. Git kendin beğen dedi. Açık söylüyorum ben yani açık gayet net konuşuyorum. Git dedi onu sen yap dedi. Bunu da duyunca ben yiyorum olmuş. Ben kendime eşya alıyorum.
Gelin oğlanın kafasını doldurdu oldu.
Yiyorum değil. Ama gerçekten de olur.
Klasik.
Allah şahit herkesin Rabbim gönlüne kalbine göre versin ki veriyor da.
Daha da versin. Ondan sonra bu şekilde oluyor. Onlar da duyunca işte biz atacağız inşallah falan filan. Allah herkesin gönlüne göre versin. Yine söylüyorum.
Amin, aynen. Sen şu an mutlu musun? Mutlusun.
İyiyim. Çok şükür.
Eşinden de razı mısın?
Çok şükür.
Razısın. Bırak altınlar onların olsun. Önemli olan huzur.
Biz yani bugünlere kendimiz geldik.
Evet, orası belli.
Çok çektik ama.
İlk zaman çok bayağı zorluk çektin.
Çok. Çok.
Şunu söyleyeyim, şu anda o eşinin aradığı aile sıcaklığı burada var. Ma aile, çoluk çocuk hepiniz akşam şu masada oturup güzel bir yemek yiyorsunuz.
Aynen öyle. Çocuklarına deli oluyor mesela. Yani.
Senin gibi de hamarat, evde dört dönende bir eşi var. Daha ne istiyor?
Aynen.
Allah bu saatten sonra yüzüne gülmüş artık diye düşünüyorum.
İnşallah.
Kalk, kalk şöyle bir dolanalım biz şuraları.
Dolanalım Kadir Bey.
Ceketin arkasını da silelim, itelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.